Gelin şöyle bir yuvarlak yapalım. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın. Organik gübredir. İleride inşallah bu üretim şeklini arttırırsak organik gübre üretimine bile geçebiliriz. Bu çok kıymetli bir gübredir. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Uzunkaş Mahalle Muhtarı Muharrem Orhun Demirsoy. Budama, ilaçlama, gübreleme mühendislerimiz tarafından gelip kontrol ediliyor bahçemizde birebir. Şimdi bir de gübre desteği veriyor Sayın Belediye Başkanımız Abdullah Özyiğit. Buna canı gönülden teşekkür ederiz. Çok iyi karşılık görüldü. Yani seyretme sisteminde olsun, ondan sonracıma büyüme, kalite bakımından meyvelerden. Yani çok iyi hizmetler gördük. Verim mühendislerimiz sağ olsunlar. Gelip birebir kontrol ediyorlar. Takip ediyorlar.
Salih Duran. Belediye Başkanımız Abdullah Özyiğit'e, personeline teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar sağ olsun, teknik personelimiz, ziraatçılarımız geliyor, bahçelerimizi geziyor, budama eğitimi veriyor. Nasıl gübreleme yapacağımızı, ilaçlama yapacağımızı bizlere yönlendiriyor. Emeklerinden dolayı onlara teşekkür ediyoruz. Bu yaptığı hizmetlerden dolayı da Sayın Başkanımıza ve personeline teşekkür ediyoruz. Şimdi de gübre desteği verdi. Gübre dağıtımı yapılacak. Köyümüz adına tekrar teşekkür ediyorum. Ve devamını da bekliyoruz. Ve inşallah devamı gelecek. Maddi olarak da illaki köyümüze faydalı.
İsmim Ümmü Nur. Hoş geldiniz. Abdullah Özyiğit'e çok teşekkür ederiz. Gübreleri dağıtıyor köyümüze. Desteklerini veriyor. Çalışmasına çok memnunuz. Bu maliyetin yüksek olduğu dönemde hele çok memnunuz.
Ben Güven Murat Tavşanoğlu, Kırsal Hizmetler Birim Sorumlusuyum. Yenişehir Belediyesi'nde çalışıyorum. Biz tarımla alakalı Sayın Başkanımızın öngörüsüyle yaptığımız bir projeydi bu. Tarım danışmanlığı projesiyle başladık. Çiftçilerimize teknik destek vererek bu işe başladık. Tabii çalışmalar gitgide yeni fikirler de ortaya çıkarmaya başladık. Özellikle girdi maliyetlerin bu kadar yüksek olduğu bir dönemde çiftçilerimize sıvı solucan gübresi üretimi yaptık. Bunu yaptığımız için mutluyuz. Bu çalışmalardan dolayı da bize desteklerinden dolayı Sayın Başkanımız Abdullah Özyiğit'e de çok teşekkür ederiz. Şu anda Uzunkaş Mahallesi'ndeyiz. Çiftçilerimize ürettiğimiz gübrelerimizi dağıtacağız. Biz Şu anda ortalama bir 3 ton civarı bir sıvı gübre dağıtıyoruz. Talep üzerine zaten bu oluyor. Daha önce de Değirmençay'da 6000 litre kadar bir sıvı gübre dağıttık. Bu dağıtım şeklimiz diğer mahallelere de yine aynı şekilde buradan işte Karaağaçlı, Emirler, Çavak gibi bütün mahallelerimize ulaşacak. Ortalama 40 bin litre gibi bir sıvı gübre dağıtımı hedefliyoruz şu anda.